Çemberlitaş'la ilgili en bilinen efsanelerden biri, sütunun kaidesi altında Hazreti İsa'nın gerçek haçının bir parçasının, Nuh'un tufanından kalma kutsal emanetlerin, hatta Konstantin'in zırhı ve bazı kutsal emanetlerin saklandığına dairdir. Bir başka halk inanışıysa, sütunun altındaki bölmenin dünyanın merkezi olduğudur. Çünkü İmparator Konstantin şehri kurarken İstanbul'u Yeni Roma ilan etmiş ve burayı dünyanın merkezi olarak görmek istemiştir. Bu yüzden sütunun manevi bir enerjiye sahip olduğuna inananlar bile olmuştur. Bu efsaneler İstanbul'un tarihine ve kültürüne derin bir anlam katarken ziyaretçileri de büyülemektedir. Ziyaretçiler bu mistik yapının etrafında dönen hikayeleri dinlerken hem geçmişe hem de geleceğe bir yolculuk yapmaktadırlar. Her bir efsane, İstanbul'un kalbinde yer alan bu kutsal yapının etrafında dönen tarihsel ve manevi büyüyü yansıtmaktadır.